Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cennet Cehennem adlı bir oyun oynayacağız. Burada diyor ki insanları cennete, diğerlerini cehenneme. Şimdi bu insan cennete. Bu insan Thanos'un insan mı lan sen? Sen insan değilsin. Şu. Sen de insansın. Tamam. Da. Reklam çıkmasa çok güzel olur. Neyse. Şimdi Harley Quinn geldi. Hastasına aşık olur. Olsun. 5 puan. Toksit ilişkisine devam eder. Ona lan öyle. Ötsün. Zarar yok ki bize. 2. Aliyer silk yapar. Yapsın. Akar güzel bir şey. 3 puan. Cennet. Harley Quinn kötü değil mi lan? Ama burada iyi şeyi gösterdiği için Harley Quinn yine bugün yırttın. Git bakalım cennete.
Merhaba.
Tabii böyle reklam çıkarsa biz ne yaparız? Bizim işimiz yaş, o zaman direkt şöyle girelim. Çıkıp gireceğiz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Durdurmak istemiyorum videoyu da. Hadi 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 geç şimdi. Şimdi. Harley Quinn'i ver abicim 10 puan. Direkt hadi hadi hadi. Direkt. İnternette mi çalışıyor bu? İnterneti kapatsam olur mu? Özel bölüm. Ünlü yargılan Joker. Yargılamaya gerek yok abi. Her hafta 5 yeni yok abim, istemez. Böyle bir buna lan bu kız mı erkek mi? Kaşlarını almayarak güzellik algısını değiştirir. Onun fikri. Bir puan verelim. Yasak bir ilişki yaşar. Buna da bir -1 verelim yasak. Geceleri gizlice partilere kaçar. Aa. Sana -4. Yasak yaşadığın için ve geceleyin partiye kaçtığın için seni cehenneme. Bak. Onu. Şunları açalım. Tamam. Cehennemim. Şimdi ne yapacağım? Tamam, buraya bastım. Ruhları ve bedenleri eşleştir. Örümcek Adam Batman'e gitsin. Neyse.
İkisi de zaten iyi olduğu için direkt cennete ekspres uçuş bileti kazandılar. Oğlum böyle bir abla çıktı. Bakalım. Aldığı kitapları asla iade etmez. Neden iade etmiyorsun? Belki onları okumak isteyen kaç çocuk var. Sana eksi 6. Yalnızken gaz çıkartır. Normal bir şey. Ben de yalnızken gaz çıkartıyor muyum? Neyse, boş verin. Bu konulara girmeyelim. 5 puan. Çin lokantasında çubuk yerine çatal kullanır. He, ben çatal kullanırım abi ben gitsem. Ben çubuk kullanmayı bilmiyorum valla. Verelim 5 puan. <sighs> Yalnızken evde gaz çıkardığın için ve çatal kullandığın için, sushi için seni cennete yolluyorum. Ana bu doktor değil ki bir tane filmde oynuyordu. Sürekli geğirir. Gerisin abi. Sana ne? Toruna kötü örnek olur. Oo, aksiyon. Aile problemlerinde kaçmak için kendini turşuya çevir. <laughs> Niye abi kendini öyle turşuya çevirsen? Başka bir şey yapamadın mı? Eksi bir. Toruna kötü örnek olduğun için direkt seni cehenneme yolluyor. Siktir git. Aa! Özel ünlü yardımcısı sen gördün. Değmez abi. Aa, ben yalan makinesi. Ben Duke Armstrong, bir fabrika kurucusuyum ve CEO'suyum. Benziyorsun. Lan! Bir kadın çantasını çalan bir genç adam gördüm. Bak doğruya gidiyor. Hemen muadele etti ve hırsızı yakaladım. Yalan makinesine baksanıza, 5'e doğru gidiyor. Hı, tamam, biraz beklemiş olabilirim. Hırsız cesurca dövüştüm. Yalan. Evet, korktum. Yaşlı kadın hırsızı. Polis gelince kadar hırsızı tuttum. Doğru. Çanta yaşlı kadını geri verdim. Hiçbir şeye dokunmadım. Aa, bak bak bak, yalan makinesine bak. Yalan makinesine bak, kendini zor tutuyor. 6'ya 7'ye gidecek. Aa, sen ne kadar yalancı birisi çıktın lan. Güvenlik hizmeti olarak. Sen bir cehenneme kadının parasını çalıyorsun. Bir de utanmadan yalan söylüyorsun. Aa, örümcek adam. Para kazanmak için süper kahraman oldu. Çok iyi. Kadında kanındaki radyasyondan dolayı karısının ölümüne sebep oldu. Abi onun suçu yoktur ki. Ama bir puan verelim. Baş aşağı, tövbe estağfurullah.
Sana eksi 5, eksi 8 veriyorum. Neyse hadi örümcek adam, yine iyisin. Şimdi seni açalım. Yeter bu kadar. Aynen bu kadar. Şimdi buna lan bu kim lan böyle? Her zaman spoiler verir. Versin abi, iyi bir şey. Her gün diyete başlar. Her gün diyete başlar. Ama diyet yapmaz. Elinde dondurma var. Bu nasıl bir diyettir? Sana bir eksi puan. Bar tuvaletlerinin arkadaşlarının numarası. Abi çok ayıp. Eksiyon. Arkadaşların tuvaletleri. Bar tuvaletlerinin arkadaşların numarasını yazdığın için seni cehenneme. Belki arkadaşları arıyordu. Belki annesi açıyordu arkadaşı. Telefonunu. Allah. Birine Sen lan dedeyi niye gönderdim? Onlar telefonu çıkar diyen dayılar da geldi. Bak bu maske takıyor. Bunları cehenneme bile yeri yok. Neyse boş ver. Abi başım diğer oyun. Aşı korkusundan doktora küf. <laughs> Matematikte kötü olduğu için kaç yaşında olduğunu hesaplayamaz. Olsun, matematikte kötü olduğu için. Daha fazla yemek yiyebilmek için Abi yemek yemek için mi evlendin lan sen eksi? Seni açalım. Niye açılmıyor? Neyse boş ver. O 700 oldu lan. Ben Jeko öğrendim. Yalan. Bunlar üzerinde deney yapıyorum. Doğru. Bak yalan makinesine bakın. Gönüllerden bir intihar etti. Yalan. Ama bu benim hatam değil. Hayır, sen deney yap. Aslında bütün ailesine büyük bir tazminat ödendi. Doğru. Her şey harika hesaplanmıştı. Ölmemesi gerekiyordu. Yalan. Sen yatanda niye yalan söylüyorsun lan? 800 oldu bu. Ne oldu lan? Birini yak, birini kurtar. Sen git. Aa, Şirin Baba geldi lan. Thanos'un kötülükleri var ama Şirin Baba iyiydi.
Neden buradayım? Ben sadece bir lise öğretmeniyim. Senin diğer işini de biliyoruz. Üretim ve satış işi hakkında ne diyorsun? Şimdi lise öğretmeni ve kalbi nabzı iyi atıyor. Senin diğer işini de biliyoruz diyor. Bence şunu demek daha mantıklı aşağıdaki. Ama dur, lise öğretmeniyim dedi bu. Vay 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 vay. Rakiplerini öldürdün. Saçmalık, daha fazla konuşmayacağım. Sessiz kalacaksın. Peki iyi adam benim, kötü adam o. İtiraf et, suçüstü yakalandı. Parmak izleri paketlerin silah üzerinde bulundu. Güzel. Yaptım çünkü. Sen var ya sen, seni çapkap. Birazcık ışığını görsün dedim. Burada zebanilerle dans et. Özel bölüm. Iron Man. Iron Man nedir lan? Bu kim? Kafası. Lan küpesine bak. Haç işareti var. Neyse. Müzik duyduğunda dans etme oyunu vardır. Tamam. Ne kadar güzel. Sana 6 puan. Her gün boş zamanda pratik yapar. Ne kadar güzel, 10 puan. İlgi üzerine toplar. Ne kadar güzel. Baba hoppa. <laughs> Ne lan böyle, bu kim? Hayallerini gerçekleştirmek için 15 yaşında evden ayrıldı. Tamam, bir puan verelim. 2 puan yani. İlkokul öğretmeni asla şarkı söylemeyeceğini söylese başarılı bir şarkıcı olur. Ne kadar güzel, kapak olsun öğretmenine. Her yardım derneği kurucusudur. Bir yardım derneği kurucusudur. Aferin sana. Güzel. İyi ilerliyoruz. Bu kim lan böyle? Cesur olduğunu kanıtlamak için kendini. Oğlum sen gerizekalı mısın lan? Eksi 5 verelim. Açken agresif olur. Ben de agresif olurum, normal bir şey. 5. Çocuksudur. Ne kadar güzel, 10 puan. Kendini bıçakladığın için cesaretini gösterdiğin için. Hadi. En kötü olanı seç. Üvey annesinin ayakkabısına sıcak demir koyup öldürür. Wow. Hayvan bahçesindeki çıkan herkesi öldürüp tüm hayvanları serbest bırakın. Abim baba üvey annesini öldürüyor en azından sıcak demir. Bu diyor ki hayvanat bahçesinde çalışan herkesi öldürüp tüm hayvanları serbest bırakır. Sonra bu hayvanlar şehirlere gider. Bence bu daha kötü abi. İşkence yaparak bilgi alır. Yine bu.
Asker ve sivilleri yakaladı, kızağına vurdurup öldürdü. Ve sivillerin canını alıyor lan piç. Canıma atayım bunu, ne yapayım? Benim cehennemde de yeri yok. Böyle bir abla geldi. Parası için yaşıyor. Tövbe estağfurullah. Ne yeni simgüler. Tövbe estağfurullah. Hızında kalan biraz at. Tamam, iyi. Siktir git. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan sonuna gelelim. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer bu serinin gelmesini istiyorsanız sizden tam tamına bir 5 like bekliyorum. Abone de olun ama bak, o kırmızı tuşa basın. Hadi dur, gitmeden önce şunu hadi bir yargılayalım ondan sonra. İronik yorumlar yapmayı sever. Yapsın. Bağımsız oyun geliştiricilerin büyük destekçileridir. Doğru. İyi bir şey yapıyor. Hayallerini gerçekleştirmek için hot dog sattı. Tamam. Kötü bir şey yapmamış ki. Görüşmek üzere. Bay bay.